Aa, adam item almamış.
Merhabalar.
Hoş geldiniz beyefendi.
<laughs> Öldür şunu adamı. <laughs> Onlar üç kişi tatlı oynuyorlar. Bizimkiler de burada ölüyor.
Ama M R'ın bayağı az, doğru söylüyorsun. Oy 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 oy. Biraz zıpla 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 zıpla. Çok iyi ulti.
Yaşamaz, yaşamaz, yaşamazsın. Yaşamazsın abicim, bir tane şey veriyorsun. Çok...
Çok keyif aldım. Ölme abi.
Ya adam bekliyordum, adam bekliyordum. Ben tutarım, tutarım botu. İtin, midi itin.
Tamam.
Bütün perileri yedik sağ olsun.
Allah'ım beni kör et, kör! Beni kör et!
Ne? Ne? Nasıl flash atamadım oradan? Abi yumruğu koyacağım şimdi bugün, niye böyle ya? Nasıl failledim ya? Bir klip alsanıza.
Hata bana gelmen çok saçma, beni üçlemişler. Kanka sana şöyle bir pozisyon yapacağız.
Kara balta çekseydin o W ile Zaahen'i keserdin.
Oy! Pozisyona bak be!
Kara balta çekseydin.
Bu kadar basit bu oyun.
Hareket ettirmiyor kankam. Ne? Bırak da yürüyeyim ya.
Bırak beni artık. Aynen aynen. Aynen. Ya ondan değil, şu kuşlar takıntı yaptım. Bir bırakmadı ya.
Baba yer mi bu numaraları ya? Şimdi gene dive atacak. Ne oluyor lan? <laughs> Ne yaptım ya? <laughs> Lan girecek sandım ya. Adam girecekti, ben flash'e yapacaktım. Kule vuracaktı, ölecekti. Yanlış oldu beyler, pardon. Adam geri döndü ya. Dalacak sandım da bir base.
Hadi ne olacak? Hadi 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 para yapıyorlar her zaman, gel hadi. Oğlum bu sefer bak kulak zarım. Bunu Yunus'ta yaptık bir kere Nasus matchup'ında. <laughs> Ne yapıyorsun Mustafa, ne yapıyorsun? Tamam lan spam atma dur. Kurbağa mı ne o? Gördü mü bizi ya? Milyonlar gelene kadar konuşsanız oğlum. Dur konuşacağız şimdi, durun. W derim şu an, hatta açayım ya. Dur bekle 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 bekle.
Güzel kardeşim, hiç telaş yapma. Hiç telaş yapma, sakin ol. Hiç telaş yapma.
Ya. <laughs> Eee elimizde patladı. <laughs> Çok iyiydi ya. Yola çıktığım takım arkadaşları, evet. Ghost gitti, sıçra gitti. Bu biraz olmadı gibi ama neyse.